Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Lord Mobile'deyiz canlar. Önceki bir video paylaşmıştım, Lord Mobile'de lonca kuracağım, katılmak isteyenler diye. O videonun altına yorum olmadı canlar.
War won't do my
O yüzden şu an şey yapacağım, tanıtımını falan yapacağım, loncayı şey yapacağım, göstereceğim size. Katılmak isteyenler yine yorum yapabilir arkadaşlar. Şeyimizi de gösterelim hatta, X306 Y816 ışınlanırsınız canlar. Bak kovan diye şey yaptım zaten, yer belirledim. Katılırsınız direkt görürsünüz burada. Yine önceki şey yaptığım oyuna ilk başladığımda katıldığım lonca. Kardeş diye yer belirttim. Mom lonca, sonra dost. Acımasız düşman. Düşman çünkü bunlar. Bunlar da düşman arkadaşlar. Şu an 4 tane düşmanımız var. iOS, GV. Bakın bir de şu. Neydi? THD. Bunlar tehdit ediyor arkadaşlar bizi. Mücevher damarını al. Alayım hemen. 126 kalmış. Askeri yetmedi herhalde arkadaşlar. Başımıza bela oldu arkadaşlar bunlar. Şu an o loncayla falan şey yapıyorum işte, konuşuyorum. Abilerle falan. Akşam saldıracağız herhalde. Şimdi loncamıza girelim arkadaşlar. Kurallara uymak şartıyla canlar. Kurallarımız burada. Takipçilerimizden gelenler olursa belirtin. Zaten daha yeni kurduk loncayı, o yüzden 2 kişiyiz. Takipçimizse arkadaşlar gelenler direkt 3. rütbeye yükselteceğim takipçilerimizden gelenleri. Canlar, herkes günde en az bir canavar avlamak zorunda. Küfür yasak zaten. Kesinlikle yasak küfür, argo kelime. Kovanda olmak zorunlu. İttifakla savaşmak yasak arkadaşlar. İttifakla oyunculara saldırmak yasak. Minimum 1 milyon kudret gerek katılmak için.
Mazeretli olanlar bildirebilir arkadaşlar bana. 2 gün aktif olmayana atacağız çünkü loncadan. Hadi işiniz falan olur, çalışmaya gidiyorsunuzdur, hastasınızdır. Bu gibi durumlarda bana bildirirsiniz. Ben de atmam ona göre loncadan. Şimdi bak korkacaklar, kudretim küçük oldu. Elde. Canlar, kardeşimizin kudreti düşük ama bayağı çok askeri var yani, doğru da söylüyor. Benden de güçlülerdi, daha yeni de bana 4-5 defa saldırdılar, tehdit ediyor dediğim loncalar. O yüzden. Şeyin falan gitti bayağı, askerler falan toparlayamıyor. 53.000 asker var, 121'den 53.000 kaldı. Neyse, yapacak bir şey yok, sağlık olsun. Gittiğim şeylere gidip duruyorlar arkadaşlar. Tehdit değil mi sizce? Ben mücevher damarlarına gidiyorum. Gittiğim mücevher damarlarına saldırıp duruyorlar benim. Canlar bir de bir şey gösterecektim size ya, unuttum. Ne gösterecektim? Bir aklıma gelsin canlar, ne göstereceğimi unuttum çünkü ne göstereceğimi. Ha canlar, şey diyecektim. Davetli şey falan istiyorsanız, arkadaşlarınız falan 1 milyon kudretli ise davetli olanları kabul ediyoruz, 1 milyon kudret olmasa bile. Davetli olanları kabul ediyoruz yani, kaç kudreti olursa olsun. Gelişecekse ama. Gelişmek şartıyla kabul ediyoruz canlar davetli olanları. Ürün kıtlığı var ya, çok saldırdılar ya, saldırı yapacağım şimdi birine. Şu düşman olduğumuz şeye saldırayım bari. Aha da geldi vallahi canlar. Hemen şey yapayım. Bakayım bir. Savunma 80k. Canlar benim 53k var ama benimkiler T3. Öyle bir şeyimiz var. Saldırsak alabilir miyiz? Bilmiyorum. Şansımı denesem mi?
Allah Allah, ne yapsam? <coughs> Dur bir. Bir asker basayım canlar, hemen deneyeceğim saldırmayı. 4 tane basayım hemen. 56.000.
Masayı temizlemedin he Enes? Ne?
56.000. TD Popken diyor. Dalsam mı? 81 şeyi var. Dalacağım bir canlar, şansımı deneyeyim. Şansımı deneyeyim, bir dalacağım.
40 günü bir ayda mı 3 aya mı böleyim hocam?
56.000. Alabilir miyim sizce canlar? Burada durdurun, yorumlara yazın canlar. Sizce alabilir miyim bunları? Daldım. Lan. Tamam, orada düzeni iyi. Aldım. Ürün kıtlığı var, daha iyi oldu bunlar. Dalıyor mu lan? Ne yapıyor bu? Lan dalıyor oğlum. Eğlenceli ama diyor, dalmasın ya. Hamza niye dalıyorsun ya? Nesi eğlenceli oğlum, adamlar bir daha alacak bizi. Pek pek yakmış lan bunu. Yakmamış pardon. Duman atıyor. Ya geri çağırdı, iyi iyi. Yakacaktı lan bizi. Ben şuna bir dalayım. Bu bana çok eziyet etti. Sinirimi bozdu benim. 25 seviyeler geliyor, dalıyor canlar bana. Arkadan bu dalıyor. Kalkan da olmayınca yapacak da bir şey yok. Askerler sığınağa atıyoruz, bekliyoruz.
He, 40 günlük. Oradaki bayan 3 aya mı böleceğim dedi. Bir ayda mı? Zaten bir ayda
Ah ah.
pazartesi, salı bir gruba.
Cumartesi de bu gruba alıyorlar.
Alabilir miyim ki?
Hocam 40 gün stajı da 3 aya mı bölelim? 1 aya mı bölelim de?
Dur lan, bir şey yapacağım ben. Nerede bu? İzleyici savara gerek yok. Bence arkadaşlar. Saldırı edemezler zaten. Haber verdim bizimkilere. Hiç kimse saldıramaz. Yaktık vallahi. Gel bakalım sen gel.
Tattle no more. Tattlers at war.
Neyse canlar, savaşımızı da yaptık. İntikamımızı da aldık bundan. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın. Klanımıza, loncamıza falan katılmayı unutmayın canlar. Aşağıdan bir kırmızı abone ol butonu var. Ona basın, bir de like atın, like like. Like'larınız çok önemli. Seviliyorsunuz, bay bay.
Who?